Bundan iki yıl önce Ermenistan'da büyük umutlarla başbakanlık koltuğuna oturan Nikol Paşinyan, son zamanlarda hayatının en zor sınavıyla karşı karşıya. Azerbaycan karşısındaki askeri yenilgi sonrası varılan ateşkesten bu yana ülkede sular durulmuyor. 2018'de Kadife devrimle göreve gelen Paşinyan için her şey tersine dönmüş durumda. 3 milyona yakın nüfusa sahip Ermenistan, Kafkasya'nın tam göbeğinde yer alıyor. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bölgedeki pek çok ülke gibi Ermenistan'da bağımsızlığını ilan etti. Diplomatik sorunlar nedeniyle Türkiye ve Azerbaycan'la sınırlarının kapalı olması ülkeye ekonomik ve sosyal açıdan ket vuruyor. Kuruluşunun hemen ardından Dağlık Karabağ bölgesini işgal eden Ermenistan, sancılı bir doğuma kapı araladı. Komşularla yaşanan problemlerin faturası, Ermeni halkına ekonomik zorluklar olarak yansıyor. Ermenistan zaten doğal kaynak bakımından çok kendine yetecek olan bir ülke değil. Yani her şeyden önce petrol ya da doğalgaz gibi bir kaynağı yok. Azerbaycan gibi bir pozisyonda değil. Türkiye Dağlı Karabağ'daki işgal nedeniyle e, Ermenistan'da Ermenistan'la olan sınırını kapattı. Ve diplomatik olarak da Ermenistan'a tanımaktan vazgeçti. Yani 1993'ten yana dek Ermenistan'ın doğusu ve batısı e, sınırlar olarak kapalı. Ve doğal olarak kapalı sınırlar olduğu zaman e, sizin e, ticari koridor olma şansınız ya da enerji koridor olma şansınız ortadan kalkıyor. Bağımsızlığını kazandığı günden bu yana Ermenistan'da Rusya'nın nüfuzu yoğun olarak hissediliyor. Uzun yıllar boyunca ülkedeki en etkin politikacı 2008'den itibaren 10 yıl Cumhurbaşkanı olarak görev yapan Serge Sarkisyan'dı. 2015 yılında yapılan referandumla ülke, yarı başkanlık sisteminden parlamenter sisteme geçiş yaptı. Başbakanlık makamının yetkileri anayasa değişikliğiyle artırıldı. Ermenistan'da Cumhurbaşkanlığı iki dönem yapılabiliyor anayasal olarak görev süresi biten Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ın iktidarda kalmak için bu değişiklikleri desteklediği iddia edildi. 15'teki anayasa değişikliğinin temel nedeni Sarkisyan'ın e, görevde kalmaya devam etmek istemesi çok açık bir şekilde. içinde. Çünkü dönemi bitmişti. Yani iki dönem iktidar süreci sona eriyordu. ama o iktidarda kalmayı sürdürmek istiyordu. Çünkü özellikle orduda ve güvenlik teşkilatı içerisinde büyük bir desteği vardı o dönemde de. Sarkisyan'ın Cumhurbaşkanlığı'nın ardından 2018'de başbakan olması fitili ateşledi. Ülke çapında yolsuzlukla mücadele ve daha fazla demokrasi talebiyle on binlerce insan sokaklara döküldü. Nikol Paşinyan, Kadife Devrim olarak adlandırılan sürecin en öne çıkan ismi oldu. Yıllar boyunca iktidardaki de polemiklere girmiş, yazıları nedeniyle hüküm giymişti. Muhaliflerin lideri olarak protestolara katılan Paşinyan, uzlaşma amacıyla Sarkisyan'la görüşmüş ancak kameralar önünde yapılan görüşme sadece 3 dakika sürmüştü. Böylece baskılara dayanamayan Sarkisyan istifa etmek zorunda kaldı. O dönem için Batı basınında yükselen bir yıldız olarak lanse edilen Paşinyan için hedef artık iktidardı. Aralık 2018'de yapılan seçimlerde Paşinyan'ın liderliğini yaptığı Benim Adımım ittifakı oyların %70,4'ünü aldı. 1999'dan bu yana iktidarda olan Sarkisyan'ın Cumhuriyetçi Partisi ise seçimde baraj altında kaldı. Seçim sonrası meclisteki oylamada başbakan seçilen Paşinyan, yolsuzluklara son verme, yozlaşan kurumları reforme etme ve refah seviyesini artırma sözü verdi. Ancak büyük umutların sembolü olan Paşinyan, vaatlerini gerçekleştirmekten oldukça uzaklaştı. Bu değişimi daha çok yargı yoluyla yapmaya kalkıştı. Ee, çeşitli soruşturmalar, e, e, tutuklamalar, e, çoğu da zaten hani kanıtsız. Yani herhangi bir şekilde kanıt kullanmadan yaptığı e, atamalar, görevden almalar, cezalandırmalar. Yani aslında Paşinyan çok e, şikayet ettiği otoriterleşme olayını, Ermenistan'da kendisi gerçekleştirdi. Yani Karabağ Kırnağı'nın otoriterliğinden bahsediyordu. Karabağ Kırnağı'nın ve destekçilerinin otoriterliğinden bahsediyordu fakat bugün Paşinyan ve destekçilerinin otoriterleşmesi var. Bardağı taşıran son damla 27 Eylül'de bir kez daha start veren Dağlık Karabağ çatışmalarıydı. Paşinyan'ın iç siyasette karşılaştığı sorunları aşmak için körüklediği iddia edilen çatışmalar. Bu saldırılar Paşinyan'ın prestijine daha da zarar verdi. Özellikle de tüm bu sürecin sonunda ateşkesi kabul etmek zorunda kalması. Nitekim Paşinyan ulusa seslenişinde bunun kendileri için kötü bir anlaşma olduğunu ancak kabul etmek zorunda olduklarını itiraf etti. Anlaşmayla birlikte Azerbaycan çatışmalarda geri aldığı bölgelerin sahibi olurken Ermenistan ise Adam'dan çekildi, Kelbecer ve Laçin'den çekilecek. Zaten Ermeni halkı Kelbecer'den çekilmeye başladı. Ateşkes kararı Ermenistan'daysa deprem etkisi yarattı. Anlaşmayı büyük bir hezimet olarak gören Ermeni kitleler camları kırarak hükümet binasına girdi, parlamentoyu bastı. Erivan'da binlerce insan sokaklarda gösteriler nedeniyle onlarca protestocu gözaltına alındı. Muhalif partilerin istifasını istediği Paşinyan, hedef tahtasındaki isim. Son olarak Ermenistan makamları Paşinyan'a yönelik suikast girişiminin engellendiğini açıkladı. Umudun simgesi olarak siyaset arenasına şatafatlı bir giriş yapan Paşinyan'ın bundan sonraki akıbeti ise merak konusu.